Bir yerlere yönelmek isteriz. Şeref sağ yanımızda, zillet sol yanımızdadır. Varlık sağ yanımızda, yokluk sol yanımızdadır. Soyumuz sopumuz sağ yanımızda, nefsimiz sol yanımızdadır. Allah'ın rahmeti sağ yanımızda, batıl sol yanımızdadır. Gün bugündür. Batıl bir oldu, hak da bir olmak gerektir. Er aslanlarım, bahadır erenlerim, bilirsiniz ki 5 tekfur bir olup 2000'den ziyade atlıyla üzerimize gelir. Bizi kırmaya, yurdumuzu yağmalamaya gelir. Ben Ertuğrul Bey Gazioğlu, Kayı Bey Osman, ben derim ki gelen eceline gelir, kırılmaya gelir. Etmek istediğine edilmeye gelir. Ya biz, ya onlar. Allah'ın takdiri budur. Gayrısı yoktur. Ya biz, ya onlar. Ya yurdumuz bize, ya biz yoka. Size derim er aslanlarım, alperenlerim. Ya biz, ya onlar. Kimse gücenmesin, alınmasın. Beylik vebali gerektirir diye söylerim. Yüreğine korku düşen, işte Domaniç orada. Karılarımız, kızlarımız, kocamışlarımız orada. Kafiri orada beklesin. Gazamız ilahi kelimetullah içindir. Allah'ın dinini yüceltmek ve daha ötelere götürmek içindir. İmdi, er aslanlarım, alperenlerim, helalleşelim öyle varalım. Vuruldukta helal vurulalım, şehitlik alalım. Hakkınız helal edin!
Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun! Helal olsun!